Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün sizlerle birlikte dev volkan patlaması versus ev yapıyoruz. Yanımda Tarık var. Merhaba. Sana da merhaba Tarık. Tarık'ın da üçer tane koyunu var. Benim de üçer tane koyunum var arkadaşlar. Bugün koyunlarımızı dev volkan patlamasına karşı koruyacağız arkadaşlar. Az sonra bu da patlayacak. Lavlar aşağı doğru gelecek ve koyunlarımız arkadaşlar ölmeden kalabilirse oyunu kazanacağız arkadaşlar. İlk kimin koyunu ölürse Tarık oyunu kaybediyor bu arada. O yüzden koyunlarını çok iyi korumalısın. Tamam birader, o iş bende. Sen kendine bak. Hadi bloğumuzu seçelim. Tamam Tarık, hadi bakalım. Şimdi yapacağımız bloğu seçeceğiz. Bunun için de arkadaşlar bir tuğla bloğu var. Bir de obsiden bloğu var. Bakalım bana obsiden mi gelecek yoksa tuğla mı? Basıyorum. Bastım. Oh, bana tuğla geldi. Ya o zaman bana obsiden geldi. Evet, Tarık arkadaşlar evini obsidenden yapıyor. Ben de maalesef arkadaşlar evimi tuğladan yapıyorum ya. Of, şansa bakın arkadaşlar. <laughs> Oğlum ya, ben ne kadar şanslıyım. Sen çok şanslısın. Evet Tarık, ben çok şanssızım ama senin evine kesinlikle bak lav girecek. Görürsün kardeşim. Sen biteceksin. He he, sen biteceksin asıl oğlum, tuğla ne lan? <laughs> Of Tarık ya, neyse. O zaman evimizi yapmaya baştan başlayalım. Eee kardeşim, ne yapacaksın sen şimdi? Senin evin direkt yanacak. Yo Tarık, evimin yanacağını kim söyledi? Çok güzel bir fikrim var. Evim yansa da koyunlarım korunacak. Neden, ne yapacaksın ki? Tarık sen izle, görürsün kardeşim. Ne yapacağım boş ver şimdi. Ben çok güzel şeyler yapacağım arkadaşlar. Koyunlarımı en iyi şekilde koruyacağım, görürsünüz. Vallahi birader ben seni izliyorum. Oturdum seni izliyorum şu an. Ya beni izlemesene Tarık, git evini yap kardeşim ya. Bak yanardağ patlayacak, sonra ağlarsın bak. Sonra gelip bana deme evim niye yandı, obsiden seçtim o kadar deme sonra bana. Ya kardeşim sen merak etme. Benim aklımda çok iyi bir fikir var. Sen görürsün. İyi tamam Tarık, görüşeceğiz, bekle sen bekle. Şöyle arkadaşlar evimizin dışını yaptım. Benim evim bu arada arkadaşlar küçük bir ev olacak. Çok da büyük bir evde gözüm yok. Zaten büyük bir eve ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şu boyutlarda olacak. İlk önce evin bir dışını tamamlayalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Vallahi arkadaşlar çok iyi yaptım. Evim tamamlandı. Daha doğrusu dışı tamamlandı. Şimdi koyunları içeriye... Oo, Tarık ne yapmış? <gasps> Tarık obsidyen kalesi yapmış. Kapıyı açsana Tarık, merak ettim içeri. Yo açmıyorum, git. <laughs> Ben de o zaman camdan bakarım. Ne yapmışsın içeri? Aa, hiçbir şey yapmamışsın. Bakma kardeşim bakma, manyak mısın? Tarık bakacağım. Dur dur ben kapatayım der yeri, bakma sen. Allah Allah, burayı kapattı ya. O zaman ben de buradan bakarım. O zaman ben orayı kapatayım, bekle. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu Tarık ruh hastası her yeri kapatıyor, baktım. Tarık ben de buradan bakarım. Tamam burayı da kapatıyorum. Bakma lan kaleme işe, bakma. Tamam Tarık bakmayacağım, tamam. <laughs> Arkadaşlar Tarık kafayı yemiş, kalenin her tarafını kapattı ya, her tarafını. Neyse ben arkadaşlar evime odaklanayım. Tarık ne yapıyorsa yapsın. Şimdi evimize bir giriş koyalım. Tabii ki de evimize giriş olması gerekiyor. Şöyle koyunlarımızı içeri alalım. Tamam. Önceki videolarda arkadaşlar ben genellikle koyunlarımı yere, yerin dibine gömüyordum. Yerin dibine koydum koyunlarımı. Böyle daha güvenli olurlardı. Büyük ihtimalle aynısını yapacağım. Şöyle gelin bakalım koyunlarım. Gel gel gel. Aferin size. Aferin oğlum. Gelin bakalım şöyle. Tamam. Burada kalın ama, tamam mı? Hiçbir yere oynamayın. Sen de gel koyun. Tamam. Aman oğlum oraya gitme, oraya gitme. Tamam. Şimdi sizi bir yere sabitleyelim. Yerin altına gömeceğim ben bunları. Buraya arkadaşlar güzel bir yer yapacağım şimdi.
Oh, çok güzel oldu. Şimdi koyunlarımızı alalım. Lan koyunlarım kaçıyor. Fakir, koyunların etrafında dolaşıyor, haberin olsun he. <laughs> Tarık komik değil. Senin de koyunların dolaşır. Bekle sen, bekle. Bir lav gelsin de göreceğim ben seni. Gel bakalım oğlum. Sen de gel. Tamam. Sizi şöyle içeri alalım. Gel bakalım oğlum. Gel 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 gel. Oo, buna takılıyor. Tamam, gel bakalım oğlum. Seni de içeri alacağım. Hop, git bakalım. <laughs> Sen de gel, sen de gel. Oo, hiçbir yere gitmiyorsun. Sen de gel şöyle. Aferin canım oğlum. Allah Allah, koyunlar gelmiyor. Hadi bakalım gir içeri. Sen de gir. Tamam, şimdi dışarıdakini de atalım arkadaşlar. Dışarıdaki koyun. Gel bakalım oğlum sen de. Senin de o gizli yaptığım yere alacağım. Gel bakalım. Fakir sen ne yapıyorsun oğlum orada? Bu ne lan? Her yer delik deşik gitmişsin. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Lan Tarık ne yaptığıma bakma ya. Oo, yerin altına alıyorsun koyunları. Akıllıca. Lan Tarık çalacaksın değil mi? Bak çalarsan döverim seni he. Yo, çalmayacağım ama belki kopyalayabilirim. Çalmak değil yani. <laughs> Kopyalamak da aynı şey. Kopyalama. Kopyalayacağım, bana ne? Of. Of Tarık ya, ben senin kalenin içine bakıyor muyum? Bakıyorsun. Senin yüzünden bütün demir parmaklıklarımı kırdım. Tamam Tarık, ben de kıracağım. Bakma evimin içine, tamam mı? Tamam. Allah Allah, ne kadar gıcıksın ya. Arkadaşlar Tarık ne yapıyorsam çalıyor. Ne yapıyorsam çalıyor. Arkadaşlar koyunlarımız bunun içinde çok güzel güvendeler. Şimdi evin içini dizayn edeceğim. Tarık. Ha. Bahçemden yürü git bak. Polisi çağıracağım he. Çağır. Ne diyeceksin polise? Bahçemde duruyorsun şu an. Gider misin lütfen kalene? Polis gelemez ki buraya, uzak. Ya Tarık git diyorum ya. Dalga geçme benimle, git. Tamam be, gidiyorum. Heh, aferin sana. Şimdi arkadaşlar evimizin içini dizayn edeceğiz. Nasıl dizayn edebiliriz? Tabii ki de evimizin içine bir tane koltuk ekleyelim, tamam mı? Koltuğa ihtiyacımız var, masaya ihtiyacımız var. Bir tane masa, bir tane koltuk iş görür. Şöyle ekledik arkadaşlar. Başka ne ekleyebiliriz? Yemek ihtiyacımız var. Tabii arkadaşlar yemek ekleyebiliriz. Şöyle oh mis gibi meyve tabağımız da var. Çok iyi, meyve tabağımızı da ekledik. Başka başka başka. Ee, bakalım başka ne ekleyebiliriz? Mesela sandık. Evet, sandığa da ihtiyacımız var. Şöyle buraya, buraya sandık ekleyelim. Yanına da arkadaşlar bir tane yatak koyalım. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bu evin içini bitireyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar benim evimin içi çok güzel oldu böyle. Detaylar ekledim. Ne detayları mesela? Ha, yılbaşınız kutlu olsun bu arada. Yılbaşı geldi. Buraya bir ayna koydum. Çünkü yakışıklılığıma bakmak için. Ben çok yakışıklıyım arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Satranç masamız var satranç oynamak için. Belki fakir gelir satranç oynarız. Çay içeriz. Ee, burada raflarımız var. üç tane yatak koydum. Neden bilmiyorum ama burası bir kale olduğu için. Yani tek kişi kalmam herhalde burada. Ee, hediye paketlerim var burada. Başka anlatabileceğim pek bir şey yok. Evet. Ha, bir de coinlerimizi arkadaşlar birazcık fakirden e, çaldım ama yapacak bir şey yok. Kopya çektim. Böyle ben de yer altına koydum ama ben daha yer altına koydum arkadaşlar. Benim coinlerim daha güvende fakirden. Yani, yani yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Bakalım fakirin evine. Oo, fakir de çok güzel yapmış. Arkadaşlar sonunda bitti. Böyle evimin içi görmüş olduğunuz gibi. Yani zaten evimi küçük yaptığım için evimin içine pek önem veremedim. Yine koyunlarım burada. Suylarını içiyorlar burada. Yemeklerini yiyorlar. Sandığımız, e, Çelik kasamız, aynamız, yemeğimiz, zart zurt işte böyle. Ama dışarıyı görmeniz gerekiyor. Tarık sen ne buradan arıyorsun? Oğlum evin çok güzel olmuş. Vallahi eline sağlık. Önemli değil Tarık, teşekkür ederim. Beğendiğine sevindim yani. Burada yılbaşı ağacımız var. E, yılbaşı detayları böyle kapıda. Burada rengeğimiz var arkadaşlar bir tane. Oo, seninki de çok iyi. Benimkine bakmak ister misin? Ee, Tarık bakmak isterim tabii ki de. İstersen bakalım. Tamam gel. Tamam gel kardeşim, gel göstereyim sana da. Geldim Tarık. Ya, ya da ben vazgeçtim. Vaz mı geçtin? Niye? Bakalım evine. Kardeşim dağdan gelene bak. Dağdan gelene mi bakayım? <gasps> Lan bu gerçek olamaz. G- geliyor Tarık, geliyor. Evet geliyor. Evlere çabuk. Vallahi evlere arkadaşlar, çabuk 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 çabuk. Sen dayanıyor musun kardeşim? Lav girdi mi sana? Yok Tarık girmedi. Sana girdi mi? Yo bana da girmedi. Tamam sıkıntı yok o zaman, güzel. Evet Tarık dayandık sanırım. Vallahi güvendeyiz. Kardeşim bir şey deneyeceğim. Çatıya çıksana bir. Neden Tarık, çıktım, ne oldu? Bak bak bende su kovası var. Bak ne yapacağım bak, gördün mü? Aa ne kadar akıllıca. Lavı söndüreceksin demek ki böyle. He, söndüremez miyim? Tarık peki biliyor musun bu sadece bunda kalmayacağını? Ne, daha da mı fazla olacak? Evet Tarık, bu ilk seviyesi. Ciddi olamazsın sen. Vallahi Tarık bu ilk seviyesi. Az sonra daha beter olacak. Yani söylemem bir şey değiştirmiyor. Vallahi mı lan? Evet Tarık, daha da fazlası gelecek. O gelmiyor ama. Aha görüyor musun Tarık? İşte şimdi geliyor. Lan ne oluyor? Tarık geliyor işte. İkinci dalga geliyor. Bence daha da kötü olacak. E, kaçsak falan mı koyunlarımızı? Ne yapsak? Koyunlarımızı alalım mı yanımıza? Oğlum ne oluyor etrafa? Evet Tarık diyorum ya. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Taşlar falan yükseliyor. Aman Allah'ım ne oluyor Tarık? Kaçalım bence. Yok yok bir saniye. Bekleyelim. Hayır Tarık bence kaçalım. Yo benim kalem obsidyenden kardeşim. Benim kaleme bir şey olmaz. Ama benimki ne olur? E sen kaçıyorsan kaç. Ne bileyim arkadaşlar. Tarık bak sana da olur bak, gözünü seveyim kaç bence. Bak bu çok yükseliyor. Bu bizim etrafımızı sardı Tarık. Ne olacak ki ya? Seni, seni olursa sana olur kardeşim. İyi tamam Tarık. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ben çünkü kaçmak zorundayım. <gasps> Vallahi benim etrafımı sarıyor arkadaşlar. Ben kaçacağım. Koyunlarım gel. Gelin koyunlarım, çabuk gelin. Sizi hemen buradan kaçıracağım. Gelin oğlum, gelin gelin hadi çıkabilirsiniz hadi. Allah. Vallahi çıkartamıyorum arkadaşlar koyunlarımı. Tamam çok iyi çok iyi. Şimdi arkadaşlar koyunlarımı üste çıkartmanın bir yolunu bulmalıyım. Ah ah yazık sana kardeşim be. Uğraştığın şeye bak. Tarık bu lav üste doğru geliyor bak. Senin koyunların ölecek bak. Bence çıkart onları. Kardeşim boş yapma. Ha, ha. Lan lan kalem gidiyor. Hayır hayır fakir. Lan kalemin içine lav girdi. Tarık demiştim sana. Bu lav üste doğru geliyor. Koyunları çıkarsaydın şu anda yaşıyordun. Buradan derhal çıkmalıyız. Baksana lavlar yükseliyor.
<laughs> Koyunlarım ölmüş. Oğlum kalemin içi lav oldu. Nasıl oluyor bu? Diyorum sana Tarık işte diyorum. Bu lav yükselen Tarık. Anlıyor musun? Çabuk kaçmalıyız buradan, çabuk. Tamam o zaman bekle. Ama senin koyunların yaşıyor. Seninkiler ölsün öyle kaçarız. Ya hayır Tarık ya. O zaman ben kaçıyorum. Hadi kendine iyi bak. Sen ölüyorsan öl kardeşim. Of, lav çok fena yükseldi Tarık. Ben yol yapmaya başlıyorum. Vallahi kardeşim ben yol yapıyorum. Kendine iyi bak. Kendini kurtarıyorsan kurtar. Tamam arkadaşlar. Hii, vallahi bir koyunum öldü. Bir koyunum öldü. Hayır olamaz. Olamaz. Onlara yol yapmam gerekiyor. Koyunlarıma yol yapamıyorum. Çok zor arkadaşlar. Hii, ölecek ölecek ölecek. Zavallı koyun gel buraya gel buraya. Hayır birisi öldü. Birisi öldü. Diğerini kurtarayım bari. Gel bakalım koyuncuk. Bari seni kurtaracağım. Gel. Vallahi arkadaşlar kalemler eser kalmadı. Bu lav fena yükseliyor. Ben gidiyorum. Bakın arkadaşlar etrafımız dağlar şey yaptı. F- Tarık gel hızlı gel oğlum bak öleceksin. Tamam be yol yapıyorum be. Allah Allah. Koyunların gitti değil mi Tarık? He senin de gitmiş. En azından ben bir tane kurtardım oğlum. Sen bir tane bile kurtaramadın. Kendini daha zor kurtarıyorsun. Şuna bak. <laughs> Dalga geçme birader. O koyununu öldürürüm he bak oraya gelip he. Evet, tehlikeli yanardağ karşı arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Bir koyunumu kurtardım en azından arkadaşlar. Tarık üçünü de kaybetti. Obsidian Kalesi'ne güvendi tabii ki de arkadaşlar ama kaybeden Tarık oldu. Ya görürsün sen, ben bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum ki. Çok güçlüymüş arkadaşlar. Deli güçlü ve hala yükseliyor. Video like atın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Lütfen onlara tıklayın arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarınıza kalp bırakıyoruz arkadaşlar. Tarık dur bloğunu kırayım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.